Merhaba canlar, ben Buse. Bugün sizlere bir sasaeng Jimin'in üzerine atladığını belirteceğim. Bu arada videoyu Instagram'dan buldum. Kanalın ismi B T S Önemli Anlar. Takip edersiniz sevinirim. Neyse konuya geçelim. Bir sasaeng Jimin'in üzerine atlıyordu. Hatta uçmuş. Neyse gelin videoyu beraber izleyelim. Evet arkadaşlar böyle, resmen görevli onu tutmasaydı kız Jimin'in üstüne düşüyordu. Yani bu kadar çok seviyorlar. Ama bir yandan da saçma, o kadar abartmayın. Evet sonuçta B T S. Ama ben olsam o kadar abartmam. Belki kız Jimin'e zarar verebilirdi. İyi ki de görevli tutmuş. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizleri seviyorum. Bay bay.